Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni PUBG Mobile videosundan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün
Ölüyoruz.
Oha!
First point for the red team.
<laughs>
Cover me!
Oha oha! Efendim.
Abi ilk defa bu kadar böyle bir VS'de ilk defa zorlandım.
Abi ilk defa M24 VS'de zorlandık. Normalde alıyoruz M24.
Aslanım benim. Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni PUBG Mobile videosundan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün 12 yaşında iki tane takipçim var. İkisi de sniper'da çok sağlamlar. Yani öyle iddia ediyorlar. Bakalım arkadaşlar neler yapabilecek. Konuştuk onlarla bir de onlarla ikisiyle. Bu ikisiyle de arkadaşlar oyunda tanıştık. Weekend'de tanıştık. Oradan kalma. İkisi de 12 yaşında büyük ihtimalle yanlış hatırlamıyorsam. Tatlı çocuklar. Sniper'ı sordum. Kendilerine çok güveniyorlarmış. Bakalım 2 ve 1 atacağız onlarla. Neler olacak? Başlatıyorum şöyle. Normal taarruz yapacaktık da ben taarruzda kendime güvenmiyorum ya. Taarruz benim işim değil. <laughs> Sniper'ı daha güzel. Başladı.
Team match, let's go.
Hadi bakalım. Ya Allah ya bismillah. Çocuklar kendilerine çok güveniyorlar. O yüzden biraz tırstım aslında. Oo. Çocuklar harbi oyuncu yalnız ha. Oo.
First point for the red team.
Oo. <laughs> Aa, çocuklar harbi oyuncu ya. Ben size söyleyeyim, bunlar beni zorlar.
Dead!
Oy.
Reloading!
Hadi. <laughs> Şarjörü değiştiremedim. Neyse bunlar iyi zorlar ya. Bunlar güzel zorlar. <laughs> İyi, iyi. Güzel. Büyük ihtimal ikisi de emülatör bir de.
Target down! Clear!
O zaman şöyle bir başlayalım artık.
Cover me!
Güzel oynuyorlar. Güzel oynuyorlar ya. Hakkını yememek lazım kardeş. Oy. La. Oğlum ne oluyor lan? Bir dakika tipini bir açın bakalım konuşuyorlar mı?
Gel gel.
<laughs> Tamamdır, başlayalım o zaman arkadaşlar. Başlayalım. Şöyle bir.
Vurdum.
Nice shot!
Hadi be.
Üf, havada vurdum.
<laughs> Sesleri geliyor. Bir dakika şuradan tümünü ben de açacağım. Vurduğum zaman konuşabileyim. Hop.
Dead!
Havada geldi bana.
Yedi bir.
Fire!
Abi sen tek atıyorsun, ben atamıyorum.
Harbi oyuncular yalnız ya. Yani ben şey yaptım da biraz hafife aldım bunları.
Helal be.
<laughs> Biraz hafife aldık ama hiç hafife alınacak tipler değilmiş ya.
Üf üf.
<laughs>
<laughs>
Ama çocuklar çok tatlı arkadaşlar.
Dead!
Uy.
Hadi be. Lan!
Aa, ben aldım.
<laughs> Görünmez fişin ismi Barış yanlış hatırlamıyorsam.
Target down!
Ya ben ya ama ondan sonra bu.
Vurdum bir tane.
Hadi bakayım.
Vurdum ama.
Reloading!
Bayağı zorluyorlar yalnızlar ya, helal olsun yani çocuklar yaşlarına göre bayağı sağlam oynuyorlar.
Expired!
Ya
Hadi lan. <laughs>
Cover me!
Oha oha.
bir tane yedi. Aldım.
<laughs> Kaçamadım ya.
Abi çok
Çok iyi oynuyorlar ya vallahi çocuklar.
Nice shot!
Abi bir dakika. Abi vurma, bir şey diyeceğim.
Aa tamam
Mercy!
Abi bir şey diyecek.
tamam gel söyle.
Reloading!
Tamam gel gel. <laughs> Efendim.
abi ilk defa bu kadar böyle bir VS'de ilk defa zorlandım.
Abi. İlk defa M24 VS'de zorlandık. Normalde hep alıyoruz M24.
Aslanım benim, helal olsun helal olsun, güzel oynuyorsunuz.
Bir tane puanını alırım ama. Bir tane puanını alalım abi.
Tamam hadi. Tamam hadi. Vur. <laughs>
Abi çok iyi oynuyor.
Adamlar bayağı sağlam oynuyor demek ki. Çünkü diyor ki ilk defa diyor bu kadar zorlandık. Hadi be. <laughs> İkisi de oynuyor ya.
<laughs> Bu ne?
İkisi de oyuncu bunların.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Hadi kaçamadım. <laughs> Kaçamadım. 4 dakika kaldı. Lan. Oo.
Bir vuruş atayım mı?
<laughs> Öldürün. <laughs> Şarjörü değiştirmeyi kaçıyorum var ya. Bu arada ilk elim arkadaşlar daha ya.
Enemy down! Clear! Cover me!
Son
Killed! No mercy!
Çocuklar harbi oyuncu yalnız.
O bu ne ya?
<laughs> Oo bayağı inceden çıktı, iyi helal. Güzeldi.
Yiğit dur dur aç.
<clears throat> Ses de kasıyorlar.
Nice shot!
Canı bir sanırım.
Enemy down!
<laughs> Şuraya geçelim yine. Aa yakalandım. <laughs>
Target down!
Abi.
Hadi be.
The blue team is in the lead.
Ah be. Ah be.
Dead!
<laughs> Güzel güzel. Güzel. İyi.
Ona
Çekişmeli geçiyor maç ya. Harbi çocuklar çok sağlam yani. Baksana şunlara. Bunlar normal bir oyuncu değil yani.
No mercy!
<laughs>
üf.
Ben de vurdum, o da vurdu. Aa vurdum, ölmedi.
Bir body.
Oy. Lan <laughs> kaçamadım. Kaçamadım, sıkıştım orada ya.
Güzel güzel, helal olsun çocuklara. Çocuklar harbiden sağlam oynuyor yani.
Biraz sol.
Ya benim burada.
Ah. İnce.
Hadi. <laughs> Ay, şarjörü
The red team leads
Yedi bir tane.
değiştirmem lazım.
with 30 seconds left.
<laughs> Ya şarjörü değiştirmeye kaçırdım.
Killing spree for the red team!
Şarjör olayı çok sıkıntı. Şu şarjörü çok geç dolduruyor burada ya.
Nice shot!
Ben gene <laughs>
Aa, tam çeviriyordum. Güzel güzel. Helal, elinize sağlık, güzeldi.
Sağ ol.
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Güzel kazandınız, elinize sağlık. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Baş.
Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.
<clears throat> Barış ilk maçım.
<laughs>
Çocukları gerçekten eline sağlık. Bayağı iyi oynadılar. Helal olsun. İkisi de 12 yaşında zaten.
Meat'ten mi?
Burada onlara da selam olsun.
Açık.
Dediğim gibi beğenirseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.